Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Kaan Urgancıoğlu ve Pınar Deniz'den gelen yepyeni paylaşımları sizler için video halinde bir araya topladım. Yargı dizisinin başrol oyuncularından gelen yeni görüntüleri sizler için sunuyorum arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.